Türkiye vs Yunanistan Savaşı. Not: bu video eğlence amaçlıdır. Türkiye Yunanistan'a savaş ilan ediyor. Yunanistan da Türkiye'ye savaş ilan ediyor. Türkiye Yıldırım Harekatıyla Selanik'e kadar geldi. Yunanistan 50 bin kişilik ordu gönderdi. Türkiye'de 100 bin kişilik ordu gönderdi. Türkiye Yunanistan'ın yarısını ve adaları ele geçirdi. Türkiye 90 bin askerle taarruza geçiyor. Türkiye başkent Atina sınırlarına dayandı. Yunanistan tüm ordusuyla yani 300 bin askerle tepki veriyor. Yunanistan Türkiye'nin Avrupa kısmını aldı. Türkiye 200 bin askerle taarruza geçiyor. Türkiye İstanbul'u geri aldı ve tüm topraklarını tekrardan geri aldı. Sonra 100 bin kişilik orduyla Yıldırım Harekatı'yla yeniden başkent Atina sınırlarına geldi. Yunanistan pes etmek istiyor. Türkiye de bunu kabul ediyor. Anlaşmaya göre yeni sınırlar böyle kalacak. Anlaşmaya göre yeni sınırlar bu şekilde belirlenecek. Ayrıca Yunanistan her yıl Türkiye'ye 200 milyar dolar ödemek durumunda kalacak. Ayrıca Kıbrıs'ın tamamını
Geri verip Roborox alacaktım ben. Bir ay içinde geri verebilirsiniz demedi mi?
Kıbrıs tamamen Türkiye'ye verilecek. Ve Yunanistan Türkiye'ye bir daha bulaşmayacak. Yunanistan bunu geçici olarak imzaladı ve savaştan çekildi.
Böylece bu savaşın kazananı Türkiye Cumhuriyeti oldu. Böyle videoların gelmesi için abone olup like atıp bildirim tuşunu açmayı unutmayın.